Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. İlk önce Brawl Pass nasıl alınır? Arkadaşlar ilk önce Fishing Master, şöyle bir Fishing Master diye bu oyun yükleyeceksiniz. Ben size göstereyim. Arkadaşlar şöyle Fishing Master yazacaksınız. Master yükleyeceksiniz. 100 cent olunca çekeceksiniz. Arkadaşlar bir tur oynayalım. Böyle giriyorsunuz. Böyle giriyorsunuz böyle. Balık tutuyorsunuz. Böyle altın tuttum ben. Böyle bir sürü şöyle böyle. Arkadaşlar böyle tutuyoruz. Bonus ödülleri alıyoruz. Evet böyle 5 olunca öyle. Arkadaşlar böyle harvest falan bonus verdiklerinde böyle oluyor. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a giriyoruz. Dükkanda jeton katlayıcı. Arkadaşlar jeton katlayıcımızı aldık. Arkadaşlar ben buralarda duman. Arkadaşlar şimdi burada 12 oyuncu, hayır 10 oyuncu öldüreceğiz. Biz yani öldürmeye çalışacağız çok. Ben tekli istemiştim. Tamam. Alıyorum buraları duman duman. Sanki bu. Arkadaşlar boss çıkıyor. Anam. Arkadaşım öldü. Kaçıyorum arkadaşlar. Yapabilirsem arkadaşım gelene kadar hiç mermi yememem lazım. Başardık. Başardık başardık. Arkadaşım gelene kadar hiç mermi yemedim.
Öldürdük arkadaşlar ve öldük. Boss geliyor, kaçmamız lazım. Aa, Cava. Aferin Kaan. Takımın birinci oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hemen gidiyorum. Savaş günü. Şimdi profil. Hadi yere gidiyoruz. Hı. Arkadaşlar hemen arkadaşlar İşte hemen geliyoruz. Banta şeyi seçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önceki sezon. Arkadaşlar ben bu son şeyde bildiğin hani Jack çıkarmıştım arkadaşlar, bir de orada bir şey açtığımı sanmayın. O arkadaşlar ya bu caz canavarları sezonu başlayalı 6 gün olmuş. Arkadaşlar sardım vardım sardım sar. Sergiliyoruz. Şusun. Arkadaşlar sadece pusacağız. Pusmaktan başka bir şey yapmayacağız. Hemen gidiyoruz. Gidiyoruz. Şu pusacağız. Pusmaktan sıkıldım. Öldürdüm. Öldürdüm. Arkadaşlar hemen pusmam lazım. Canım dolunca hemen birini öldürmeye devam edeceğim. 6 kişi. 3 kişi. Arkadaşlar hesaplaşma. Arkadaşlar hesaplaşma oluyor. Anam. Ama 7 artı kupa kastık arkadaşlar. 6 maç oyunu bir.